Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte canlı savaşlar atacağız. Atmaya çalışacağız daha doğrusu. <laughs> Öncelikle gördüğünüz gibi dün Mohamed Light geldi, yendim. Dünyanın en iyi oyuncusu biliyorsunuz, aktif olarak en iyi oyuncusu bence. Ve çoğu kişice öyle. Dünyanın en iyi oyuncusu. Yendim yani, onu izleyelim. Bu videonun başlığı da böyle olsun. Bir de maçlar atarız. Kazası belasız umarım. T R'de ikinci olmuşuz bu arada. Bir maça geçiyoruz ortalama bir kupa verirse. Evet, Mohamed Light. Anti gelmişim herhalde X'e. Okçulu olsaydı bir de daha zor olabilirdi. Aslında üçüncü kuleye uyandırabilseydi anti o bana olurdu ama uyandıramadığı için gördüğünüz gibi ilk atakta iki bin hasar verdim neredeyse. Daha fazla. Hemen maçı izleyip sonra canlı savaşlara geçeceğiz umarım. İki tane savaş atarım diye tahmin ediyorum. Duruma göre. Burada mezarlık atmadım, biliyordum tersten X'e atacağını. Artık oynaya oynaya alıştık ya. Onun için felaket atabilmek için iksirimi kullanmadım. Full ben savundum, o sav- Ay, ben atak yaptım, o savundu. Zaten X'e karşı öyle oynamam lazım. Hele bir de okçulu iki nokta altı idi. iki nokta dokuzdu evet. iki nokta dokuz destesinde eğer savunursak bizi döngüye sokar ve yener. Zil çaldı bu arada. Vuramamışız neredeyse sonradan hiç. İlk başta nasıl verdiysem hasar öyle kalmış. Burada bir ok attım. Dedim belki vururlar. Ama engelledi tabii ki. Kolayca savunabiliyorum. Burada Valkyrie'yi geç atmamın sebebi arkadaşlar internet gitti orada. Kuleye odaklanmıştı. Ben de dondurma attım. Ve atıcı bir kere vurması iyi oldu. Oka öldürmüş olduk X'ini. iki x'te izliyoruz. Bitmiyor maç. Bir an önce savaşlara geçmek istiyorum aslında ama. Yani Mohamed Light boru değil. Burada X'e atar diye düşündüm ama Tesla attı. <laughs> Burada roketle kasırga falan yapmaya çalıştı. Zaten üç x'te olduğu için gereksiz iksir atsan olur. Buradan sonra da salıyordu herhalde. iki yüz can. Son hataydı bu.
Ve bu şekilde hatasız bir şekilde oynayıp kazanmış oldum arkadaşlar. Mohamed Light. Profilinde göstermiş miydim hatırlamıyorum. Göstereyim. Yani hesabı falan derler. Fake falan diyen olur. Gördüğünüz gibi en iyi sezon birinci. Zaten üç sezonun üst üste birinci olmuştu. Geçen sezon sadece on bir oldu. Evet, savaşlara geçelim arkadaşlar. Şu sandığı da açayım. Diğerleri kalsın. Hemen savaşı bulunca geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karşımıza Sofyan Junior geldi. Destesi Dev Çift Prens. Sıkıntı. Aa, değişmiş. Ha. Hızlı dev oynuyor arkadaşlar. Büyülü okçusu var. Kuleye onunla vurmaya çalışacak. O sıkıntı bizim için. Şöyle köprüde savunmaya çalışayım. Hızlı dev destesi olduğu için felaket kulesini yetiştirebilir miyim ikinci kere? Bilmiyorum. Bakacağız. Alabilir miyim? Alabilirim belki. Şansımızı deneyeceğiz tabii ki. Ümitsizliğe kapılmaya yok. Şimdi atak yapacağım. Aa, büyülü okçuyu çıkarmış. Silahşörü var. Bizim için daha mı iyi? Evet. Çünkü büyülü okçu uzaktan atıyor. Ve bu şekilde büyülü okçuyu donduramıyorduk. Şimdi dondurduk. Gidip bir tane vurursa çarpma at. Güzel. Şöyle atıcıyla hem madenciyi hem silahşörü halledelim rahatça. Vur bir tane atıcı çabuk. Canın gitmesin oğlum. Tamam. Ona yarasa atacak. Ellemeyeceğim, bir şey yapmayacağım. Atsın. Böyle Valkyrie atayım. Tersten gelmeyi tercih etti. Büyülü okçusu yoktur herhalde ya. Silahşörü var. Bu arada yedi kişi izliyor bizi. Muhteşem. Şöyle. Evet. Tam tek yemediler en azından. Şu an ağzımı kemiriyorum. Dudağımı daha doğrusu. Tamam. Böyle ok atabiliriz sadece. Ve bizi döngüye soktu gördüğünüz gibi. Hızlı deste olmasının avantajı. Deve o sağ taraftan atarsa da ben atıcı attım soldan ya. Atsın. Felaket kulesini atıyorum önceden. Savunsun bir. Ben buraya okçular atsam engelleyemez herhalde. Tomruk ve çarpması olduğunu hatırlıyorum. Ya.
Şimdi tersten de gelecek. Evet, biliyordum. Ama felaketimiz dönmüş, nasıl oluyorsa. Erken attık diye herhalde. Yarasa atmadı. Okçulara boşuna atmış olduk. İyi, bir tane döndü en azından. Bir tane vur. Güzel. Şu an oyun eşit gidiyor. Atıcıyı gör. Abi ya o sattı yine bu Kara Prens hep böyle satıyor ya. Öf. Durduk yere ne biçim hasar yedim ya. iki bin hasar yedim. Full savunuyoruz ya. Atıcı oradan nasıl vurdu? Dondurdum. Bir tane vur. Bir tane. Güzel. Yeter, savun savun nereye kadar ya? Bu maçı alabilir gibiyiz ya. Ha, başka bir şey atmayacağım. Çok iyi. Çarpmaya gereksiz attı gibi bence. Böyle donduracağım. Birkaç tane vurun. Madenciyle vurma peşinde. Ve vuruyor. Biliyordum tersten de geleceğini. Ben bunu nasıl tutayım ya? Biliyordum böyle döngüye sokacağını bizi. Bilmek kazandırmıyor işte. Elimden geleni yaptım. Ben başka bir şey yapamazdım buna. Geldiği verdiği desteğe bak ya. Of. Döngüye bak ya. Eksi yirmi iki yedik. Neyse, bir savaş daha girelim. Evet arkadaşlar, karşımızda Notorious Sir diye bir oyuncu var. Kendisi berbat bir desteğiyle oynuyor. Bu kadar söyleyeyim, anlayın. Ee, Kraliyet Devi binici oynuyor genelde. Değişmediyse, yine bir gıcık deste almadıysa. Okçulara kullanabilirim. Bol şans diyeyim bari.
Minyon sürüsü minyonu var ya. Ben buna ne yapacağım bilmiyorum. Hı. O kıvılcımı dikmezseniz olmaz. Dikmezseniz olmaz. Aman hemen dikin. Şimdi dondurmaya atacağım. Yanlış bir hamle olabilir. Yes. Güzeldi. Onu al, tamam. Biniciye felaket kulesini atmayacağım. İksir karında olmam lazım biraz da olsa. Oo. Çarpma, evet. O biniciyi al bari. Tamam. Minyon atacağını tahmin ettim, attım. Bir tane daha dön. Güzel, eşitiz. Ve onları da vuracak. Evet. Hasar olarak öndeyiz. Yenebilirim. Ama zor. Yenilmemeliyim daha doğrusu ya. Gördünüz değil mi armutlu? Kraliyette ve artı binici. Taktiğe bak be. Hayran kaldım. Direkt atak yapacağım ya. Güzel dondurmam da geldi. Minyon sürüsü atmadı. Kötü bir ok. Evet, kötü bir ok. Tamam, kuleye vurmuş oldu Valkürümüz. Hem de Kıvılcım'ın canı da azaldı şimdi. Bunu minyonla savunmaya çalışacağım ama tersten gelecek büyük ihtimalle. Evet. Binici mi atacağım? İyi. Mantıklı bir hamlesi varmış ara sıra da olsa. Çarpma. Evet, megamız vuruyor. Tamam. Güzel savunuyoruz. Da bir an önce kulesini almam lazım. Böyle savunmaya devam edersem minyon sürüsü atar mı? Oo, ne ara döndü be? Dondurmaya atmam lazım bir an önce. Çok vuruyor. Tamam. Direkt binici atsa keşke. Atak yapacağı için attım atıcıyı ben. Tamam, dondurmayı yine buraya kullanacağız. Sıkıntı değil. Vurmasın da. Güzel.
Atak. Barbarlar güzel. Aldık mı? Ah, çok ince. Tamam. Binici buraya gör. Süper. Sakin olacağım. Aldığım maçı vermek istemiyorum. Dondurmayı defansta kullanacağım. Bu maçı aldığıma inanamıyorum ama herhalde aldık arkadaşlar. Yes! İyi oyunda. Bu maçı almam çok önemliydi ya. yirmi iki kupa aldı, yirmi dört kupa verdi. Fazla vermez tabii ki. Çünkü az aldığı için. Bir savaş daha atacağız arkadaşlar. Hemen girelim. Maçı bulunca geliyoruz. Evet arkadaşlar, üçüncü savaşımızdayız. Ve yine karşımda o az önceki destenin kurucusu olan Fena Final Form var. Ama dev e, kıvılcım, mini Pekka, minyon sürüsü, ayna falan gibi desteğiyle oynuyor. Yani bize sıkıntı çıkaracak. Orası belli. E, yarasası var. Yanlış hatırlamıyorsam. Oku, çarpma. Desteği saydım zaten. Okçuları bölebilirim bence. Atak yapsa, yarasaları ortadan bıraksa bir engel olabilir ama. Şöyle Valkür bırakacağım. Kolay gelemesin. Minyon sürüsü atsa hemen okumu atacağım. Aynası var ama. Hiç savunmayacak mısın? Ha, savundu. Bir tane deve vursam var ya, çok güzel olur. Ah be atıcı. Vurmadı. Ucuz yırttık. Bin hasar ile yırttık. Neyse tamam. Karşımızda çok sıkıntılı bir deste var. Yenebiliriz. Yarası atacaktır. Evet. Yine okçuyu böleceğim. Bu sefer atak yapacağım.
Attım. Minyon sürüsü atarsa direkt okum elimde. Yes. O orayı verdi ama kendi alacak. Ben vermeyebilir miyim acaba bakayım. Cık, alsın. Boşuna zorlamaya gerek yok. İksir atmaya gerek yok boşuna. Evet. Gereksiz bir oyunlar. Oklar tabii ki rahatça kullanabilir. Çünkü okunu atacak başka kartım yok. Şimdi ben buna nasıl atak yapacağım onu bilmiyorum. Direkt yapacağım. Çok iyi. Gel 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 içeri gel. Süper bir oktu ya. Çarpma. Tamam. Ölmüyor ki dev. Dev ölmüyor ki dev. Lan bir atak yapak dedik, başımıza bela aldık değil mi? Karşımızda armut var. Armut. Kuleyi vermem kötü oldu ya buna. <laughs> Bravo. Bayağı iyi hamleleri var ya. Pro adam pro. Minyon sürüsü atarsa bir şey atmayacağım. Aynalar çünkü. Şuna dondurma atacağım. Tamam güzel, hallettik onu. Dev aynalamak çok iyi bir hamledir. Oku fail attı. Yani güzel gibi bizim için diyeceğim de dev ölmüyor abi, on altı levelde. Evet, oku aynaladı mı almıştır bizi arkadaşlar. Dondurma yetişmedi. Ya niye böyle bir oyun bu? Gitti antiyi verdi. Bravo. Muhteşem bir desteğiyle oynuyorsun. üçte iki yaptık arkadaşlar. Yani sorun mu değil. Ben kasarım yine. Umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Göstereyim savaşları. Şöyle. Evet. Bir dahaki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın.